Mücadelemizin sonunda 24 Haziran Perşembe günü adalet mücadelemizin bir sonuna geldik. Ama gördük ki sonu değilmiş. Mücadelemiz bugünden itibaren daha güçlü, daha kararlı, daha toplayıcı bir şekilde devam edecek. Çünkü 15 Temmuz akşamı katil Çağdaş Şenyüz Umut'u öldürüp kaçtı. 24 Haziran Perşembe günü 16. Asliye Ceza Mahkemesi de hepimizin bu mücadelesini öldürdü. Mahkeme ortamı itibariyle bir tiyatroydu. Sanık şahitler kendini ifade ederken hakim yönlendirerek, çarpıtarak onları yanlış yere yönlendirmeye çalıştı. İşinin ehli, basiretli bir hakim değildi. Savcı en az 4 kez hakimi kendisini de makamı itibariyle küçültmemek için mikrofonu kapatarak müdahale ederek düzeltmesini sağladı. Avukatlarımız en az 5-6 kez müdahale etti. İşini yapamayan, aslında bu davanın özü itibariyle ağır cezada olması gereken bu davayı gördük ki hakim de bu işin içinden çıkamıyor. O zaman dosyamızı ağır cezaya vermeleri gerekiyor. İki talepte bulunduk, ikisi de reddedildi. Karşı taraf 4 talepte bulundu, 4'ü de kabul edildi. Ve bir kez daha adaletin kurbanı biz acılı aileler olduk. Ama her düşüşten daha güçlü çıkıyoruz, daha kararlı çıkıyoruz. Bugünden itibaren, şu saatten itibaren mücadelemiz daha da büyük, daha da kararlı olacak. Ve emin olun ki buna sebep olanlara uyku uyutmayacağız. Biz uyumuyorsak onlara uyutmayacağız. Çünkü bu çocuklar, bu evlatlar kolay yetişmiyor. Hepimiz bıçak sırtındayız. Adaletin bıçağının sırtındayız. Çünkü bu cezalar insanları teşvik ediyor. 4 ay, 4 aydan sonra içerideki o katil kesinlikle ıslah edilmeyecek. Emin olun, takip edin, yıllar sonra ya karısını öldürecek ya çocuğunu ya bir başka canı öldürecek. O yüzden bu yasaların ivedilikle bir an önce değişmesi gerekiyor. İlk önce de biz bugünden itibaren bu ünvanı, bu zırhı üzerimize büründük. Biz her ortamda, her yerde yılmadan adaleti savunacağız. Onların gözüne sokacağız. Hepinizi bu konuda lütfen ama lütfen, çocuklular çocukları için, olmayanlar aile olacaklar için, bu ülkede yaşıyorsanız, bu kaygıyla büyüyecekseniz lütfen bize ses olun. Bunca aileler boşuna gelmedi kilometrelerce ötelerden. Ama içeride bir oyun oynandı. Bu oyunun sahnesinde de kazanan katil oldu. Beklentimiz, mücadelemizi farklı, şimdi kısa orta vadede bir mücadelemiz vardı. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geniş kapsamlı bir dosya hazırlayıp bunun bir an önce yasal anlamda, bu yetişir mi Eylül'e bilmiyorum, meclis açıldığında bir an önce düzeltilmesini isteyeceğiz.
Yaya ve bisikletli ölümlerde, özellikle alkollü ve özellikle çarpık kaçmalı ölümlerde trafik kazası kısmından çıkartılıp ikinci derece cinayet en az 10 yıl tutuklu yargılanmasını önünü açacak bir yasa değişikliğinin yapılması gerekiyor. Bundan sadece biz değil, binlerce aile bunun mağduru. Bunun önüne geçilmesi gerekiyor. Her geçen gün bu sayıda artıyor. Çünkü bisiklet kullanımı artıyor, yayaların trafikteki aktifliği artıyor ve buna bağlı cezalar caydırıcı ve etkin olmadığı için ölümler de aynı orantıda artıyor. O yüzden bu ülkede yaşıyorsak, kendimizi sorumlu hissediyorsak buna hepimiz el atmamız gerekiyor. Sağ olun.